Bilgisayar mühendisliğinin iki temel öğesi vardır. Bunlardan birisi bilgisayar donanımı, diğeri de bilgisayar yazılımıdır. Bu iki öğeyi de 50-50 uygulayan nadir üniversitelerden birisiyiz biz. Çoğu Türkiye'deki üniversitelerde daha çok yazılım ağırlıklı bilgisayar mühendisliği uygulanmaktadır. Biz ise gerçek manada bu iki temel ilkeyi aynı oranda uygulayan nadir bölümlerden birisiyiz. Yani gerçek manada bilgisayar mühendisliği eğitimi yapmaktayız. O bakımdan diğer üniversitelerin bilgisayar mühendisliği bölümlerine göre farklı bir yönümüz var. Bölümümüzde bu iki temel öğeyi verdiğimiz için aynı oranda yurt dışındaki bilgisayar mühendisliği bölümlerine eşdeğer bir eğitim yürütülmektedir. Computer Science'tan farklıdır bizim bölümümüz. Computer Science matematik ve yazılım ağırlıklı bir eğitim yapar. Biz ise donanım ve yazılım ağırlıklı eğitim yapmaktayız. Bunun yanı sıra birçok farklı yönlerimiz de vardır. Biz uygulamaya en çok önem veren bölümlerden birisiyiz. Uygulaması olmayan zaten bilgisayar mühendisliğinin geçerliliği de çok fazla olmaz. Çünkü yaşadıklarını uygulayabilmeli, onun sonuçlarını gördüğü zaman kazandığı bilgiler kalıcı hale gelmektedir. O yüzden bölümümüzde çok sayıda hem yazılımı hem de donanımı ilgilendiren laboratuvar vardır. Öğrenciler kazandığı teorik bilgileri orada kalıcı hale getiriyorlar. Ayrıca öğrencilerin bireysel bazı projeleri de olabiliyor. Bölümümüzdeki kulüpler sayesinde o projeleri hayata geçirme imkanını kazanıyorlar. Verdiğimiz ödevlerle de öğrencilerimiz teorik bilgileri o ödevler sayesinde araştırarak kazanma imkanını elde ediyorlar. Bir de gerçek hayatı tanıma vardır. Onları da staj yoluyla hallediyoruz. Zorunlu 40 gün staj yaptırıyoruz öğrencilere ama eğer öğrencimiz isterse uzun süreli staj da yapabiliyor. Firmalarla özel anlaşmalarımız var. Türkiye'deki meşhur bazı firmalarla. Öğrencileri oralara yönlendiriyoruz ve yaz boyu staj yapma imkanlarını sağlıyoruz. Böylece gerçek hayattaki projeleri öğrencileri sokarak onların mezuniyetten sonra piyasaya uyumunu kolaylaştırmış oluyoruz.